Diğer taraftan başka bir mesele, bu Kanal İstanbul meselesini sadece e, bir basit bir şeyleri söz verdiler de onu yapacaklar e, gibi düşünmeyin. Bakın bu çok ciddi bir rant projesi. Ve bu rant projesinin önemi şu. Bu tür rejimler, bu tür rejimler belli sermaye gruplarını finanse etmek zorundadırlar. Türkiye'de medya sahipliğiyle müteahhitlik arasındaki kesişim dikkat çekmiyor mu? Medya ne işe yarıyor bu tür rejimlerde? Kamusal rıza üretmeye yarıyor. E siz bütün e, neredeyse kanal sahiplerini müteahhitlikten zengin ettiniz. Ama bunu sürdürmeniz lazım ki o insanlar sizin arkanızda durmaya devam etsin. Bir bu. İkincisi, sizin bağımsız sermayeyi küçültmek için ya da bağımsız sermayeyi zayıflatmak için de kendi sermayenizi yaratmanız lazım. TÜSİAD operasyonu neydi?
Bağımsız sermaye kaldıysa.
TÜSİAD operasyonu tam da buydu aslında. Dolayısıyla TÜSİAD meselesini de bunun içinde bir yere yerleştirmemiz lazım.
Tabii.
Ve tabii diğer bir mesele aslında şöyle bir durum var. Bakın dikkat edin. Bunu yakın bir zamanda Necati Özkan da T yirmi dört'e verdiği bir röportajda vurgulamış.
Hı hı.
Benim de dikkatimi çeken bir şeydi. Şunu söylüyor e, Sayın e, Özkan. Açık hava reklamcılığı şirketlerinin neredeyse hepsine el koydular diyor. Şimdi bu ne demek?
Mesela Özgür Çelik de aynı şeyi söyledi.
Tabii canım.
Erken seçim olarak seçim seçim geliyor dedi.
Bakın ya erken, ya erken seçim olmasına da gerek yok.
Erken değil, pardon, özür dilerim.
Bir seçim atmosferi düşünün.
Seçim. Evet. Hı hı.
Kanallara sürekli ceza kesiliyor, muhalif kanallara.
Veya referandum.
Bütün muhalif kanallara ya da ne diyelim bağımsız yayıncılık yapmak isteyen bütün medya mecralar ya maddi yaptırımlar vasıtasıyla ya da cezalar vasıtasıyla susturulmaya çalışılıyor.
Tabii.
Şimdi yani zaten kalmış bir avuç bağımsız medya diyebileceğimiz e, kuruluşlar. Onları susturmaya çalışıyorsun. E insanlar alternatif bir şekilde nasıl e, muhalefetin söylediklerine kulak kabartabilirler medyanın olmadığı bir düzende? Açık hava reklamcılığı. E bütün şirketlere el koydun. E, muhalefetin sesini halk, toplum nasıl duyacak? Bu da bu işin bir parçası. Bakın ne, neler saydım. Demirtaş'ın e, zorlandığı denklemi saydım. TÜSİAD meselesini saydım. Kanal İstanbul'un nasıl bir rant yaratma projesi olduğunu ve bilinçaltına ne yattığını saydım. Diğer taraftan açık hava reklamcılığını saydım. Ve İmamoğlu meselesi de şu. Bakın Sayın İmamoğlu kendisine atılan onca iftiraya rağmen, kendisiyle alakalı yapılan onca kara propagandaya rağmen bugüne kadar söyledikleriyle seçmeni ikna etmeyi başardı. Yani ikili bir denklemde kalındığında Sayın İmamoğlu daha ikna edici oluyordu seçmen açısından. Şimdi bakın Sayın İmamoğlu'na gene iftira atılacak. Gene birçok şey söyleyecek. İçinde belki doğru olanlar da olacak ama günün sonunda iktidarın ne yapmak istediğini biliyoruz burada. Ve Sayın İmamoğlu bunların hiçbirine cevap veremeyecek.
Siyaset konuşacak.
Farkı zaten söyledikleriyle seçmeni ikna edebilmesiydi. Bugün konuşamazken bunlarla muhatap oluyor. Ve bakın Emin abinin söylediği şeyi önemsiyorum. Bu iş çok önemsenmezse, yani Cumhuriyet Halk Partisi sıradan insanlarla, günlük gündelik hayatının içinde yaşayan, işe giden gelen, siyasette çok da ilgili olmayan insanlarla ilişki kurmanın alternatif bir yolunu bulamazsa, yani lideri bir kitle mobilizasyonuyla ikame edemezse, o insanları bu hikayenin bir parçası yapamazsa, işte o denklemde lidere dayalı ortaya çıkan bu strateji, Sayın İmamoğlu'nun karizmatik kişiliğiyle ortaya çıkan ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın buradaki rakipsiz durumunu adeta ortadan kaldıran, kaldıran bu durum değişebilir. Ve Sayın Cumhurbaşkanı istediği süt liman ortamı bulabilir. Bu yüzden zaten Sayın İmamoğlu hedefteydi. Bakın bu tür rejimlerin bir diğer özelliği de adeta yarı tanrılaşmış birer lider kültü yaratmaktır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu yönü,
Örnek göstersene başka ülkelerden de.
yani bu tür rejimlerin olduğu her ülkeyi değerlendirebilirsin bu açıdan. Yani işte mesela Venezuela bunun bir örneğidir.
Hmm.
Birçok örnek sayılabilir. Ama buradaki temel mesele şu: Sayın Cumhurbaşkanı'nın o kutsiyet atfedilen yönü bir anda seçim kaybeden bir beşere dönüşmeye başlamıştı.
Kaybetti zaten.
İşte onu söylüyorum yani. Bunu da sağlayan büyük ölçüde Sayın İmamoğlu'ydu. Ve bu yüzden o kutsiyeti yeniden ortaya koymanın yolu öncelikle Sayın İmamoğlu'ndan kurtulmaktı. Ve sonrasında siyaset sahnesini yeniden kendi lehine dönüştürecek az önce söylediğim bütün adımların atılması gerekiyordu ve bugün o adımlar atılıyor.
Evet. Ee, böylece hani biraz daha e, önümüzdeki günlerde neler olabileceğini konuşabiliriz herhalde. Ne bekliyorsunuz mesela? Yani sadece Sayın İmamoğlu değil. E, bugün şimdi ziyaretten geliyorsunuz. E, neredeyse üç aydır. E, e, Zafer Partisi'nin Genel Başkanı geçti mi?
Geçtik.
Zafer Partisi'nin Genel Başkanı Silivri cezaevinde. Öyle değil mi?
Evet.
E, bir iddianame var ortada. İddianame olmasına rağmen geç bir vakte e, verilen bir duruşma günü de var.